Başlayacak şimdi lacivert beyaz Ütopya maçı. Bakalım sonuç ne olacak, izleyip göreceğiz. Evet, ilk yarı başlayacak. Şimdi Ütopya maça başladı. Burak. Gökhan da oradaydı. Tekrar sağ tarafa doğru. <clears throat> Kerem. İçeri doğru geçmedi top. Müdahale geldi ama top kaybı tekrardan. Sağda bir boşluk var. Kerem. Verdi yanına. İçeride boşluk vardı ama tamamlayamadılar. Burak oradaydı. Burak da geldi. Ütopya.
İyi misin? İyi misin?
Yerde kalan bir oyuncu vardı. Evet, tekrar oyun başladı. Sercan. Sercan kendi ilerliyor Sercan. Engin de geldi top almak için. Sağda Umut da var. Engin'e. Solda ilerlemeye çalışacaklar şimdi Umut. İleri doğru gönderdi Engin.
Aldım bir daha.
Umut. Müdahale geldi. Umut aldı topu şimdi Umut. Mert. Engin. Umut. Engin'e kaleciye döndürdü.
Umut. Umut sola doğru açtı. Geride bir boşluk vardı orada şimdi. Top çeviriyor lacivert beyaz. Mert. E, Umut düzeltiyorum. Mert ileri doğru açtı. Sercan'ı geçti top orada. Mert. Terse doğru oynadı. Terste boşluk vardı orada. Şimdi içeri doğru top geçmedi. Güneş. Düzeltiyorum Gökhan. Kerem orada. Kerem geri oynadı. Tekrar Kerem aldı. Kerem sola açtı topu şimdi. Soldan ilerliyorlar. ÜTOPYA hızlı ilerliyor. Burak. Burak içeri doğru çok iyi top orada. Ara geçmedi ama. Şimdi Mert uzaklaştırdı. En ileride boşluk var. Şimdi Murat vurdu. Kaleciden dönüyor top. Bir Murat daha girmedi. Murat çok iyi orada vurmuştu ama kaleci izin vermiyor. ÜTOPYA karşısında iyi bir atak gerçekleştirdi lacivert beyaz. Evet, şimdi sağ taraftan çıkmaya çalışacaklar. Kerem de oradaydı. Sağ taraftan ilerlemeye çalışıyorlar. İleride Burak top kaçtı. Burak gelmedi top. Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyorlar. İleride boşluk var. Son anda müdahale. Çok kritik. Murat geri oynadı. Umut. Umut içeri açtı topu şimdi. Tekrar Murat'a doğru. Murat tutmayı başardı. Geri oynadı Murat. Erkan. Engin. Son anda müdahale kaleci. Evet, serbest vuruş kullanıldı hemen. Orada terse doğru. Umut'tan önce müdahale Burak almaya çalışıyor. Şimdi ileri doğru müdahale geldi ama Kerem kalecide kaldı. Şimdi Burak ileri doğru. Burak'a doğru bir top orada. Burak aldı. Burak vurdu. Son anda müdahale. Burak'a izin vermiyor. Burak da çok iyi geldi ÜTOPYA. Evet, köşe vuruşu kullanılacak. Evet, köşe vuruşu kullanıldı. Sert bir ortaydı ama kimseye gelmiyor.
Evet, lacivert beyaz taçı kullanacak. Hemen kullanıldı Mert. Üst hareketler, kale vuruşu. Burak'ın, düzeltiyorum, orada bir baskı vardı. Kerem'in, e, İhsan'ın düzeltiyorum. Mert. İleriye doğru bir top orada geçmedi. Murat tekrar top bekliyor. Umut aldı. Umut geri bıraktı. Şimdi Engin. Top geçmedi. Müdahale geldi orada defanstan. Umut. Umut içeri doğru göndermek istedi. Köşe vuruşu. Evet, köşe vuruşu kullanıldı şimdi. Engin vuramadı. Taçla oyun başlayacak. Evet, müdahale geldi orada. Solda bıraktı, top bekliyor. Gelişti mi vuruşu yandan avut. Ütopya gene iyi geldi. Burak'la. Evet, kale vuruşu hemen kullanıldı. Umut. Geriye aç topu. Terste bir boşluk var orada. Müdahale geldi. Evet, taç kullanılacak, hemen kullanıldı. Murat. Müdahale geldi. Murat'ın ileride top bekliyor. Mert. Sercan. Mert. Şimdi orada iyi top. Murat'tan önce müdahale geldi. Şimdi Sercan. Sercan alamadı topu. Burak top bekliyor orada. Burak içeri doğru geçmedi. Umut. Sercan. İleri doğru Murat. Murat! Kaleci çift yumruk uzaklaştırdı. Orada Umut'un kontrolünde taç kullanacak. Maçta gol yok. Kıran kırana bir mücadele var şu an sahada. sıfır sıfır. Evet, sola doğru Sercan da geldi oraya. Engin. Sercan içeri doğru gönderdi Umut. Müdahale geldi. Şimdi Burak. İyi çıktılar oradan Ütopya. Sağ tarafa açılan top. Sağdan ilerlemeye çalışıyor. Kerem de geldi oraya. İçeri doğru müdahale geldi son anda Umut'tan.
Mavi.
Kale vuruşu.
Evet, şimdi sola doğru. Solda ilerlemeye çalışacak Ütopya. Baskı var orada. İyi çalımlı müdahale geldi orada şimdi. Gelişine bir vuruş, son anda müdahale Mert'ten. Ölümünü atladı orada. Arkada Burak top bekliyor. Engin girdi araya. Engin. Geriye doğru tekrardan Mert de orada. Mert.